İndi.
Spike yerleştirildi.
Düşman yerde.
Canım.
Bir düşman kaldı. Spike A.
Silah var.
Ya bu seksen altı bak. O arkadakini vurursun.
Bir düşman kaldı.
Helal. Vur Sage'i. Helal.
Kuvvet işareti burada.
Ya amına koyayım şu sayıydı tutun ben.
Tekim lan site'da.
Sage kaldırsana beni.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Üç. Helal sana.
Bir düşman kaldı.
Helal. O da orada. Aa cidden yalan ace oluyor.
Bir şey sat.
Arka. Tam kafadan. Gittim mi sandınız?
Ölmeyin ölmeyin.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal helal.
Bir düşman kaldı.
Helal JETT.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Nice o. Nice JETT. Come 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 come. Come come. Double B. Okay.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Yakala. Ah. Ay. İyi ki ölmedim ya.
Helal Jett'i yüz yirmi bak. Ha.
Enseledim.
Bir kişi kalacak kabak kesin.
İş kapıda bitiyor. Kuruldu.
Ya oğlum baksanıza hayvana artık.
Bir düşman kaldı.
Şifacı in.
Arkadan gelecekler.
Bir düşman, bir düşman kaldı.
Yerde.
Hadi.
Arka Reis arka.
Bay bay. İndi.
Viper kanka sen neredeydin?
İyi uykular.
Çözemez şu an. Şu an line up var.
Görüşürüz.
Bomba. Spike A'da düştü.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Çok iyi çok iyi kitlemeyin.
İndi.
Çıksana.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım.
Bay bay. Düşman yerde.
A'da düştü.
Uykular.
Ya bu orospu çocuğu.
Bakın şimdi.
Geri gel. Pikleme.
Biri gitti. İndi. Eğil.
Bunu dur dur. He tamam orada.
Ya.
Ay. İyi ki ölmedin.
Gel gel, delik var.
Tüh, ultim hazır. Bakın şimdi. Sobe uçtu. Acıdı mı? Görüşürüz. Ultim hazır. Yerde kal. Tam kafadan. Yavaş.